Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok üzgünüm. Daha demin uçtum ve böyle şıklığıma kusuruna bakmayın. Anladığınız üzere tırnağımın da kusuruna bakmayın. Tırnağım pis. Neden? Neden? Siyah. Neyse arkadaşlar, siyahla da umursamayın. Gördüğünüz gibi böyle giyindim. Her neyse. Bu neden biliyor musunuz? Bir balo yapmak istedim. Kıyafet balosu. Hadi o zaman minişlerimize bakalım. Ben de varım. Arkadaşlar bunu yapmak yarım saatimi aldı neredeyse. Şurayı göremiyorsunuz. Gerçekten çok zorlandım ve bayağı bir güzel oldu. Wow. Evet arkadaşlar, o zaman ilk kendimi tanıtıyorum. Ben karşınızda wow. İki küpe taktım böyle kristal, mor kristalden. Şunun adını ne hep unutuyorum, bilmiyorum adını. Neyse ben gidiyorum. Sonucuma ilk yaptığım böyle ilk yaptığım miniş. İlk şey yaptım. Böyle tavşan küpesi gibi yok. Küçük şapka gibi bir şey var. Sonra şurada bir tane kolye midir nedir işte kolyesi var. Ona da bilezik yapıştırdım. Ve bu tokaydı. Neyse. Gördüğünüz bu minişte. Bunu işte alalım şuraya. Sonracığıma sanırım ondan sonra şu zürafa yok. Şu köpeği yaptım. Anne! <laughs> Üzgünüm, yanlış yermiş. İyi. Neyse devam edelim. Evet. Ondan sonra karşınızda ben geliyorum. Evet, bileziğimden çok güzel dünyanın en uzun kıyafetini yaptım. Ve şuraya da bir tane nazar boncuğu yapıştırdım. Şuraya da bir tane çiçek yapıştırdım. Çok güzel oldu. Evet, harika görünüyor. Woohoo. Seni de şuraya alabiliriz dostum. Annemi gördünüz mü? Görmemişsiniz, ben gideyim. Yenisi. What? Ve evet arkadaşlar, video bu kadardı. O zaman bye bye.